Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın, bir o kadar da dombura dombura nidalarıyla izleyeceğiniz bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kılıçla her şeyin içerisinden geçme videomuzun 3. bölümünde yepyeni bir ekipmanımız var. Adeta Diriliş Ertuğrul dizisinden çıkıp Delimine kanalının videosuna konuk olmuşçasına. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Yeni ekipmanımız, yeni baltamız Turgut Alp baltası. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Bugün bu görmüş olduğunuz
Bir şey söyleyeyim mi? Dizideki baltanın birebir aynısı.
dizide bu kullanılıyor bu arada.
Evet.
Gerçekten bu kullanılıyor. Aldığımız yerden temin etmişler. Onu da öğrendik. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün elimde görmüş olduğunuz bu çılgın baltanın, gerçekten bu güçlü baltanın hem keskinlik deneyini yapacağız, hem güç denemesini yapacağız, hem de bir önceki bölümlerde kullandığımız katanadan, Osmanlı kılıcından iyi mi değil mi onu test edeceğiz. Normalde bu videoda Viking baltası kullanacaktık ama Viking baltaları ufak, hafif, hem görsel olarak size zevk vermeyecek hem de bu yanımızda almış olduğumuz, patlatacağımız ekipmanları güçlü bir şekilde parçalayamayacağını düşündüğüm için elimizde görmüş olduğunuz gibi yine Osmanlı ordusunda Diriliş Ertuğrul dizisinden izlediğiniz Turgut Alp'in elindeki birebir baltayı temin ettik, aldık, geldik. Bu video için hatta iki tane aldık. Neden iki tane aldık Yasir abi? Biliyor musun? Çünkü bu baltalardan birini siz değerli takipçilerimizden birisine bu videoda hediye edeceğiz. Videonun hiçbir kısmını kaçırmadan izleyin. Nasıl alabileceğinizi, bu baltaya nasıl sahip olabileceğinizi video içerisinde söyleyeceğim size. Allah çok konuştum lo. Burada çeşit çeşit ekipmanlarımız var. Karpuzdan ananasa, ananastan suya. Bu sefer salça bile aldık yani. Her türlü burada bulamaç edip yemeğimizi hazırlayacağız. İftarımızı hazırlayacağız, öyle söyleyeyim. Şaka bir yana arkadaşlar, baltadan biraz bahsetmek istiyorum. Şu kısmını görüyorsunuz. Bu baltanın özelliği, sahip olduğu en önemli özelliklerden birisi 180 derecelik bir keskin hatta sahip olması. Bu keskin hat sayesinde arkadaşlar hem güçlü bir şekilde manevra yapmalarını sağlıyorlar hem de çok ciddi hasarlar vermesini sağlıyor. Yani bunu kullanan kişi karşısındaki düşmanına, öyle söyleyeyim, çok ciddi hasar verebiliyor bu 180 derecelik açı sayesinde.
Bir şey söyleyeyim mi? Mesela direkt kelleyi alır yani.
Şimdi şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi çok farklı bir yapıya sahip. Kullanılan malzeme inanılmaz hafif ve kuvvetli bir malzeme. Yani hem çok hafif hem de çok güçlü. Hani vuruyorsun, sağlam hareket ettiriyorsun, hızlı bir şekilde hareket ettiriyorsun ama yorulmuyorsun. Çünkü çok hafif. Ayrıca sahip olduğu şekilden dolayı rakibe, düşmana korku salması hedefleniyor.
Yani abi biri şununla karşından gelse kaçarsın yani.
Sana mesela böyle gelsem mesela ne yaparsın? Gitti.
Altıma sıçarım.
Allahümme direkt gidiyorsun. Şu an baltamız bu. Çok da fazla konuşmadan geçmek istiyorum artık. Parçalamaya başlamak istiyorum.
Hadi bakalım.
Çünkü bu seriyi çok seviyorsunuz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videonun gerçekten bir önceki videolara geçmesi için like atmayı unutmayın. Şimdi ekipmanlarımızda ilk başta sudan başlamak istiyorum. Şöyle şunlardan başlayalım. Küçük sulardan. Neden bunlardan başlamak istiyorum biliyor musun? Katana videosunu hatırlıyor musun?
Evet.
Katana videosunda bunları dizmiştim.
Harikaydı.
Böyle bir geçmiştim içinden. Bu kalktı böyle tekrardan düştü falan. Hatta içine girecekti neredeyse. Bu baltada bu performansı beklemiyorum. Bak bu baltadan Oh.
Bu baltadan beklentim keskinlik değil dediğim anda elimi kesmesi peki. <laughs> Vallahi keskinlik. Bir sur düşün. Surdan içeriye askerler girdi. Kılıçlılar artık böyle yıkım ekibi bu.
Aynen.
Yani Knight oynuyorsan warrior. Anladın mı? Raptor olur diye elinde böyle.
Aa, aynen.
Raptor böyle hayvan gibi adam böyle. STR'si yüksek yani, anladın mı? STR ne? Steroid. <laughs> Bu Diriliş Ertuğrul'da kullanan adamı düşün. Turgut Alp'i iri yarı.
Giriyor ama.
Tabii çözüm odaklı, onu gönderiyorsun, bitiyor olay.
Bence önce tekliğe vur. Katana videosundaki gibi kıyaslayalım.
Tamam olur. Önce bunları bir yere alıyorum o zaman. Önce bir tane yapacağız. Ondan sonra 3-5'li var.
Tamam.
Eğer bunun içerisinden zar gibi geçersen 5'li de deneriz. Ben biraz önce buna dedim ki o kadar keskin değil dedim. Sözümü geri alıyorum. Hem keskin hem çok güçlü abi.
Parmak.
Parmak biraz kesildişken. Atıyorum. 3
2, 1.
1. Oha! Kim dedi buna keskin değil diye? Kim dedi abi buna keskin değil diye? Bir dakika. Hala temiz su.
Dur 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 dur.
Hayır lan
Oh. <laughs> Şunu bir izleyelim bakalım nasıl geçtik içerisinden.
Fark ettin mi? Dönerek böyle.
Harbi mi? Döndürmüş mü?
Evet, yemin ederim dönmüş. Bak bir şey.
Dur bir saniye. Kesim şeyine bakacağım.
Açılı geçmesine rağmen yani şöyle bak, şu açısı şöyle. Bir şey itiraf etmek istiyorum. Bak ne katana'da ne Osmanlı kılıcında böyle bir keskinlik yaşamadım. Görünüş itibariyle ağır değil mi? Katana'dan ağır, Osmanlı kılıcından ağır. Ama bu ağırlığına rağmen öyle bir keskinlik var ki. Abi bak bir de burası kalın. Şimdi katana'da her yeri şu incelikteydi.
Evet. Doğru.
Osmanlı kılıcında her yeri şu incelikteydi. Bir de bunun bu kalın kısmı var.
Doğru.
Buradan vurduktan sonra parçalıyor demek ki. Hani vuruyorsun, yarıyor, bu kısım da geçiyor içerisinden. Bu çok tehlikeli bir silah abi, ben sana söyleyeyim.
Aynen ya.
Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Bak sizin baltaya hiç dokanmıyorum burada. Bu baltayı sizlere hediye edeceğim. Unutmayın. Birazdan söyleyeceğim nasıl kazanacağınızı. Diziyorum.
Biz bakalım 5'liği de deneyelim.
Şimdi destekleyin beni, tamam mı?
Silo, silo, silo.
<laughs> Söyle, söyle.
Hüseyin geri çık abicim. Abdü sen de çok dikkat et.
Haydi abi, hazırız.
Elinden kaçırma lütfen.
Siz uzaklaşın.
Bak lütfen.
Hazır mıyız? Hadi.
Hazırız. 3, 2, 1. Bir tanesi yarılmış, evet.
Ki bu da
Bu da yarılmış.
Bu da yarılmış.
yarılmış.
2, dur. Şuraya bir koyalım.
Şu az önce yaptığımız.
Hepsini kesmişsin bu arada.
Koy bakayım.
Hepsini kestim ama çıkan sesten anladığım kadarıyla, birazdan slow motion'dan da bakarız. Çıkan sesten anladığım kadarıyla ilk başta düz girdim. Sonra orada bir ivme verdim. Çünkü burası biraz aşağıda kalıyor. Yani şöyle oldu bak. Şöyle girdi, şöyle oldu. Çünkü tokat gibi bir ses geldi.
Açıverdim.
Duydun mu?
Evet.
Çing diye bir ses geldi. Orada biraz gitti. Bir bakalım.
Telefon ıslandığı için durmuş falan.
Bir şey olmaz. Biraz kesme şeyleri oluştu.
Bir dakika.
Pirince yatıralım.
Aç bakayım. Bak dediğim açıya bak, tamam mı? Balta böyle düz girdi. Sonra tokat gibi şak diye çarptı oraya. Bak gel. Geliyor.
Bak tutuş açım yanlış.
Evet.
Hop.
Oha.
Oo, ama ona rağmen ha, bu baltayla nasıl vurursan vur adamı yok edersin. Ben sana söyleyeyim.
Oğlum bir tut bir bak. Nasıl vurmuşsun var ya, aç.
Şöyle vurmuşum.
<laughs> Aynen tokatlamışsın.
Ama bunu hızlı bir şekilde getirirken ona odaklanamıyorum. Size gelecek diye.
İşte o düşünmen gereken şey zaten onu paralel çekmek.
Tamam. Bir dahakine öyle yapayım.
Hadi bakalım.
Büyük sular deneyebilir miyim şimdi? Bunları deviriyorum abi yere.
Bu bir de küçük olduğu için odaklanmakta da insan zorlanır. Bunu kesinlikle şey yaparsın.
Direkt içinden geçerim ben bunun bence.
Aynen.
Tamam, okey, hazırım. Şimdi çok daha güzel bir şekilde bunu ikiye böleceğimi düşünüyorum. Hatta amacım şu. Buradan bir koyacağım abi. Alt tarafları kıpırdamadan burada kalacak desem.
Yani şuradan kestiğinin altı.
Ya keseceğim, alt taraflar burada kalacak.
Tamam. Tamam, onlar orada kalırsa.
Niye?
Bir de biz masaya sabitlemiyoruz kesinlikle.
Ha, masamız da sabit değil bak. Bu bir. Bu iki.
Aynen.
Hiçbir şekilde sabitlemiyoruz yani. Bunu mesela ben aşağıdan bantlasam buraya, buna koysam hiçbir şey olmaz.
Ay, harika bir görüntü olur.
Ama benim amacım bu böyle hareket edebilirken, düşebilirken bunu hareket ettirmeden kesmek.
Aynen.
Tamam mı? Hazırım.
Hadi bakalım. 2 1.
Yine olmadı. Abi baltayı şu noktadan sonra paralel tutmak çok zor. Şöyle oluyor.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şöyle kestikten sonra şurası değdiği için de uçurtuyor olabilir.
Bir izleyelim. Bir tanesini kesmişim.
Bu ya, oha, bunu yırtmışsın böyle alta kadar.
Bir bakalım. Şu an düşük güçte sahip olduğu bir özelliği deniyoruz. Yani baltanın keskinlik gücü biraz düşük olur. Birazdan kuvvet testi yapacağız. Salça koyacağız, salçaya patlatacağım. Karpuz koyacağım, karpuza patlatacağım. Hani kılıçla onu kesemezsin, patlatamazsın ama baltayla koyduk mu uçurtacağız. Şu anda düşük güçteki bir testini yapıyoruz bunun.
Aynen.
Ama ona rağmen bence %90'lık bir puan alıyor. Sence?
Bence de iyi de bir bakalım.
Keskin yani, bir bakalım. Vallahi bence düzgün vurmuşum.
Bence nasıl düzgün vurmuşsun oğlum?
Oğlum bildiğim böyle geçirmişim. Arka tarafı.
Abdü bak bir baltayı versene. Bak bir versene. Bak bak.
Al abi baltayı.
Bir bak bir şöyle paralel geçirmek var. Bir de şöyle geçirmek var. Sen sanki biraz böyle geçirmişsin gibi.
Öyle bir şey geçirme. Hayır bak şöyle geçti. Bak geç karşıma.
Hı.
Tam olarak şimdi senin istediğin şöyle geçmesi. Bunun için benim şöyle yapmam lazım.
Aynen, herkesin istediği. Evet öyle yap.
Ya o zaman bir seyir zevki olmaz ama. Ben buradan gerçek vurma açısıyla vuruyorum.
Ha.
Ben vurduğum zaman şöyle oldu bak. Şu.
Hı, düzgün.
Abi bunu savaşta kullanıyorsun. İnsan şöyle durmuyor ki savaşta. Ya da şöyle durmuyor ki. <laughs> Sen de savaşta bunu böyle vurmadığına göre bir tane güç testi yapalım.
Bir tane güç testi.
Hangisiyle yapalım? Salçayla yapalım mı ilk?
Ananas ya.
Tamam, ananas ver. Bu arada seçmiş olduğumuz meyveleri bozuk.
Bozuk.
Yani çöpe atılmış meyvelerden seçiyoruz. Gördüğünüz gibi kurtlanmış, bozulmuş. Bunun bir tanesini dik vurayım, bir tanesini yan içinden geçeyim.
Ha tamam. Tamam önce buna yan vur.
Tamam, al abi.
Sonra diğerini ortadan bölmeyi dene.
Tamam. Senin dediğin gibi vuruyorum buna.
Tamamdır.
Hazır mısın?
Hazırım.
3,
2 1.
1.
O?
Yemin ederim içerisinden geçtim.
Yok, sıyırdı bence.
Abi bir bakın.
Sıyırmışsın direkt kesmiş.
Adama böyle kesik atarım, adamın haberi olmaz. <laughs>
3, 2,
Şu sese bir baksana, bir gel gel gel. Gel bak. Bu sesi bütün oyunlardan bilirsiniz bak.
evet.
Hazırım.
3, 2, 1. Oo! İçinden geçtim içinden.
Oo, geçtim içinden. Abi içinden geçmişim. Yemin ederim bölümün hakkını vermişim. Bir açsana Hüso. Abi içinden geçtim ve hareket etmedi. Kafayı yiyorum şu an.
Çok güzel.
Düşünsene adam sana vuruyor böyle, hala dik duruyorsun.
Sonra ben elimle açtım onu.
Ben anlayamıyorum, farkında mısın? Vuramadım sanıyorum tekrardan. Tekrardan deniyorum. Aynı şeyi bir daha yapabilirsem demek ki ben bu işin...
Ama buna dik vuracaktın.
Bence dik vur buna.
Dik vuracak daha çok şey var. Bunun da içinden geçeyim.
Dik vur ya.
Dik vur lan.
Dik vur.
Hadi onun zevkini aldık, dik vur.
İyi tamam hadi.
Aynen.
Bak dikkat et, kafana
Ama
Ama öyle...
sekmesin.
dikkat et kafana geri sekmesin.
Abi öyle vurmak için çok narin bu. Gelin içinden geçelim bunu.
Vur vur öyle vur.
Vur ya.
Şöyle ikiye bölünsün.
İyi tamam hadi.
Abdü.
Çocuğun umurunda değil. Şöyle sallıyor.
Hadi.
Hadi. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Kapat.
Vuramadı.
<laughs> Tribün var orada.
Bak ooo.
Oo.
Vuramadın demişti Hüseyin. Arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Çok kötü kokuyor bunlar. Ver lan kokonatları ver. Ver. Survivor'a gitmiş gibi hissettim kendimi, ver. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi elimde bir Hindistan cevizi var. Bunu katana falan bölemez yani. Bunu kılıçla bölemezsin değil mi?
Ha, az. Yok.
Bölebilir misin?
Mümkün değil abi.
Bunu vurduk mu?
Abdü bak çok dikkat et, geri balta oradan sekip sana gelebilir.
Arkadaşlar uzaklaşın.
Sen kendine dikkat et oğlum, bizlik bir şey yok.
Bak. Savaşta aldığın hasarlardan korkmayacaksın. Hazırım.
Hadi.
3, 2, 1.
2, Oo.
Oha.
Oha. Bakayım. Bak buraya pipeti koy. Sunumu hazır.
Direkt. Direkt ya. Direkt doldur içine meyve tayı. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Çok merak ediyorum.
Açıldı yani. Masa daha çok etkileniyor. Bu arada ben sert bir şekilde vurursam bu masayı ikiye bölerim. Bana az öyle geldi.
Harbi mi?
Yani hangi güçle vuruyorum biliyor musun? %60, %50. Efendim. Merhaba, ne haber? Sebze salatası düzenliyorum.
Kime?
Sen bana desene.
Enes Batur bile diyemeyecek kadar küçük amına koyayım ya. Epes patos diyor çocuk ya. Arkadaşlar vallahi gerçekten güzel eğleniyoruz. Bu videoları çekmemizde bize destek olan ve kılıç videolarımızda bizi asla yalnız bırakmayan, kılıç denince akla gelen kılıçevi.com'a bu efsane ekipmanlar için teşekkür ediyorum. Hani bu serimizin bu videosunda da bize balta gönderdiler. Öncesinde katana ve Osmanlı kılıcı gönderdiler. İlerleyen bölümlerde de çok daha güzel ekipmanlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kılıçevi.com'a gerçekten çok teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz. Ya bunları dik vursam tamam mı? Çat diye içerisinden geçiyor direkt bak.
Bakayım.
Direkt bölüyor yani, anladın mı?
Aynen.
Amacım bunları tek seferde içerisinden geçmek. Asıl eğlence daha başlamadı.
Yok.
Tıraş köpüğü. Tıraş köpüğüne bu sefer vurmayalım ya. Her yeri tıraş köpüğü yapıyor.
Vuralım lan. Vuralım, vuralım hacı.
<laughs>
Ben vallahi onun için bekliyorum sabahtan beri.
Ben de. Ve videolarımızın medarı iftarı karpuz. Karpuzu finale saklıyoruz. Baltayı yıkayacağım, karpuzu öyle vuracağım.
Hadi bakalım.
Karpuzu alır götürürüz. Greyfurt'u kenara alayım ya. Dengeyi bozuyor.
Hadi bakalım. 3, 2, 1. Oo, masayı da aldı galiba.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Altından geçtim ve altından birer parça aldım. Hepsinin altından.
Evet, kızartmalık birer dilim.
Yasir abi, bir bakar mısın abi?
Evet, bir dilim kızartmalık kesmişsin.
Keyif vermedi değil mi?
Aynen.
Artık zevkli şeylere geçelim abi, buyur.
Önce şunu dene. Ah.
Tekli ha?
Ha, tam beli ince ya.
En sevdiğim. Dediğim gibi bu baltaya nasıl sahip olacağınızı size söyleyeceğim. Bekleyin. Gerçekten değer bu arada. Bu baltaya ben sahip olmak isterdim.
Ben de ya, çok güzel. Zaten yok, birini ben şey yapacağım, alacağım.
İkisini de mi versek? Tamam, bir tanesi takipçilere.
Hadi dik mi vuracaksın?
Dik değil, sen bana bırak.
Hadi bakalım.
Sen bana bırakıyor musun?
Tamam hadi. 3, 2, 1.
3, 1.
Haydi Abdü. Amına.
Oo!
Ha!
Duvar.
Telefon direkt iptal oldu Yasir abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu silmemiz lazım.
Oy, benim tişörtte sil.
Dur. Aga be, emekçiyi görüyorsunuz değil mi?
Aynen. Bak ooo oğlum yandan tokatlamışsın.
Oo.
Bir şey söyleyeyim mi? Yandan tokat vurmuş gibi görünüyor.
360 derece etrafımda dönmem peki. Tamam lan, bir kez daha deneyeceğim, gel.
Onu hiç açmadan dördünü birden mi kessen ki?
Evet evet. Bunu siz istediniz. The Coca-Cola Company artık bize sahip çıksın. Bunlara para vermekten yorulduk. <laughs> YouTuber'lar reklam yapıyorlar ya böyle.
Bu arada biz çok da lezzetli ki.
<laughs> Çok güzel, çok çok da güzel. Elimden gelen tek vuruşta
Haydi. Dördünü de bölmek. Hadi bakalım bakacağız.
iptal.
O kutu uçtuğu dakika bakacağız. Dördü de bölünmüş mü? 3, 2, 1. Haydi Abdü. Oha.
Dördü de boşaldı. Tamam, dördü de patladı gitti. Çok güzel çektiğime inanıyorum. Ama tam olarak içinden geçmedi. Kenarından geçti. Bunlar gazlı oldukları için patladılar.
Hadi bakalım nerelerine?
Bak abi. Şundaki temizliğe bakar mısın? Bak tam paralel neredeyse.
Dur bakayım göster.
%90 paralel bak.
Evet, bu da yaşmış.
Bu böyle. Bak aynı şekilde.
Ha, hepsini sen biraz kış bölümüne getirmişsin o zaman.
Hepsi aynı şekilde. Bir tek şu var. Bunda
İkiye bölmüş mü onu?
bu çıkmış yani.
Aynen bunu. Ya sen şöyle girdin o zaman.
Bu böyle.
Bunu böldün.
Evet.
Diğerlerini de kıçına deyince onlar patlayıp uçtu.
Patladı gitti.
Evet.
Evet.
Really, I never been better. The legacy live on forever. Yeah, remember the legend and know that he never surrendered. Because this is forever.
Şimdi baltanın gerçek olayına geçtik, tamam mı? Artık baltanın gerçek olayını gerçekleştirelim. Neydi abi? Kuvvet. Bunu ortadan vurup ikiye bölme. Ya bak gel bir.
Hadi bakalım.
Hani bunun kadar güçlü bir şey olmaz. Teneke, kutu, içi dolu.
Evet aynen. Konserve.
Tamam, konserve, salça. Tarihi geçmiş.
3, 2, bak dikkat et sekmesin sana. 2, 1, haydi Abdü. Uç. Ups, yeni düştü.
Wow.
Hemen bakıyoruz. Oo, direkt
Legacy, this is forever. All the more times I've been severed, I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Think about time for a toast. Time that we welcome the goat. Yo, we're just leaving, I think about time that somebody go get him that coat. You know I got all that anthem, come back, ain't what you call that add-on.
Son gücümle vurdum bu arada.
Güzel koktu ama. Aynen güzel koktu desene.
Güzel koktu ama. Zaten oruç olunca bir de böyle.
Harbiden güzel koktu.
Bütün yemeklerin kokusu.
Değil mi?
Salça hepsinde var.
Salça kutusu kalındı. Bak bu ince.
Tamam ver.
Bunu böyle koyacaksın abi. Haydi Abdü.
Bak bu benim ustalık eserim olsun artık. Yeter ya.
Şöyle pırrrr diye dönecek.
Bir tane yani hala kendi kendime şey diyemedim.
Hadi.
Ha? İşte bu. Bispoku.
Bu da basınçlı ya. Sen buna vurduğun dakika buradan uçacak yani. Haydi. Hızlı olalım. 3, 2, 1. Oo!
Ah! Şuna bak!
Kafana mı geldi?
Oha! Üstüne baksana.
Ya onu bunu boş ver, sen şunu ver. Arkadaşlar.
Nereden buldun onu sen?
Oo, kafama geldi.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Kendi kalemliğimi yaptım ya.
Y'all don't believe me, then wait. Basically, I have been running things. You could just go on and take a seat. Yeah. Love when they hated me, put that on everything. Not on my level. You can't be the enemy. This is the planet. We showing them anyway. Hit up the lawyers and give them the NDA. Woo. This is the brand new. This is the brand new. Nothing you can do. Nothing you can do. And there ain't no thing that you
Kar yağıyor lan hala. Bak. Yasir abi. Hala yağıyor oğlum.
Bayağı iyi. Ben köpükten çok zevk aldım bu arada.
Aynen çok keyifliydi yani. En keyiflisi köpüktü. Final vuruşumuzu yapmak için kanalımızın medarı iftiharı Karpuz bekliyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi final denememizi yapmak için karpuzu ortaya koyduk ama ondan önce bu efsane baltaya nasıl sahip olabileceğinizi sizlere anlatmak istiyorum. Kanalımızın katıl butonu açıldı. Siz de katıl butonunu aktif ederek bu baltayı kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Ayrıca videolarda giydiğim kıyafetleri, ayakkabıları, videolarda kullandığım ekipmanların hepsini burada hediye ediyorum arkadaşlar. Bu hediyelere sahip olma şansınız çok yüksek. Çünkü katıl butonundaki kişi sayısı kanalımızın abone sayısından çok daha az. Yani şansınız çok daha fazla. Ayrıca arkadaşlar katıl butonuna katıldığınız zaman yorumlarınızın yanında şöyle Çok farklı rozetler geliyor. Bunun yanı sıra da şu emojileri kullanabiliyorsunuz. Sizin yerinizde olsam bu hediyeleri, bu güzel hediyeleri kaçırmamak için katılı aktif ederdim. Videonun altında katıl kısmı var. Oraya tıklayarak siz de aramıza katılabilirsiniz.
Dik mi vuracaksın?
Finali düzgün yapmamız lazım ki.
Hacı bunu kusursuz kes artık ya.
Evet.
İftarda yiyelim, güneş batıyor. 3, 2, 1. Oy, çıkan sesi duydun mu Hüseyin?
Karpuz gibi ikiye yararım abi bak. Bu arada gerçekten bunu götürelim tertemiz.
Tertemiz.
Şuradan birer parça keseriz, kalanını yeriz.
Güzel kokuyor.
Oh, çok güzel
Öf,
Sen borcumu bozacağım.
kokuyor ya.
çok güzel be. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. Videomuza like atıp kanalıma şuradan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
You know, yeah, this right here forever.